Çocuklar, yemek hazır.
Güneşli Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Bugün sizlerle birlikte yapılışı oldukça kolay, bir o kadar da lezzetli, mayasız, kahvaltılık, cevizli, şahane bir ekmek hazırlıyoruz. Buyurun hep birlikte yapılışına geçelim. İyi seyirler dilerim. Ekmeğimizin hamuru için yoğurma kabına bir su bardağı süt, yarım çay bardağından bir parmak eksik zeytinyağı, iki yemek kaşığı oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı, silme bir tatlı kaşığı tuz ve bir paket kabartma tozu alıyorum. Ve kabın içerisine aldığım malzemelerin üzerine üç buçuk su bardağı un ekleyerek hamuru yoğurmaya başlıyorum. Ben ekmeğim için tam buğday unu kullandım. Dilediğiniz unu kullanarak ekmeğinizi hazırlayabilirsiniz. Birkaç dakika yoğurduktan sonra hamurun üzerine önceden bıçakla doğradığım ceviz parçalarını ekliyorum ve cevizleri de hamurun içine iyice karıştırıyorum. Daha sonra hamuru toparlıyorum ve önceden pişirme kağıdı serilmiş küçük bir borcam tepsisinin içerisine koyup tepsinin içinde de düzgünce yaydıktan sonra ekmeğin üzerine ilk önce yumurta sarısı sürüyorum. Son olarak ekmeğin üzerine ceviz parçaları ve çörek otuyla süslüyorum. Ardından da önceden iki yüz dereceye ısıttığım fırında ekmeğin altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyorum. Ekmeğimiz piştikten sonra fırından çıkarıyorum ve üzerini temiz bir mutfak beziyle örterek on on beş dakika dinlendiriyorum. Ve hemen bu arada da sizlere hızlıca küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak adına abone olmayı, tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ayrıca videoyu sonuna kadar izlemenizi, izledikten sonra da yorumlar kısmına tarif hakkında herhangi bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Ve cevizli ekmeğimiz tüm güzelliğiyle kahvaltı sofrasında yer almaya hazır. Bana göre içerisindeki kavrulmuş cevizler tam buğday ununa inanılmaz derecede yakışmış ve ortaya muhteşem bir lezzet çıkmış. Daha önce denemediyseniz umarım sizler de dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz bu pratik ve lezzetli tarifi dener ve seversiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyetler olsun diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.